Çok sarar.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte alışveriş yapacağız.
Bir şey soracağım. Bizim İstanbul'da var ya senle kaldığımız. Orada kalırsın. Sen seversin orayı.
Yani bir kombin yapacağım.
Pijamalarım bile duruyor be.
Ben o pijamayı giydim ama parası benim buralarıma geldi.
Arkadaşlar, bu şey. Bu,
Vallahi bir adam bu ya ama çok rahat.
bu şıklık ma mağazalarında bu bana çok yakışıyor. Lütfen istiyorum. Biraz biraz
Geçmedi herhalde yenge.
Daha kötü.
Ee,
Buna da geldi.
hmm, güzel.
suya da girmemişsin, halbuki nereden olacak?
Gel Hüseyin gel. Gel yedi bela gel.
Çok seviyorum.
O ilk gün girdiğinde gözüne falan su gelmiş miydi?
Hmm. Yani arkadaşlar bu.
Gelmiştir yani.
Gelmez olur mu geleceksin?
Kızların çıktığı mekan burasıymış. Dans ediyorlarmış kızlar kızlar.
Girdiysen gelir muhakkak da.
Bir de bu kızlara böyle tepende falan darlamalar varmış.
Ben gözüm açık yüzüyorum ha.
Kızlar darlıyorlarmış.
Nasıl sana bir şey olmuyor mesela, olmasın zaten çok etti de.
Bu akşam ben de gitsem darla bana
Göze
Hmm.
ha.
çıkıyorsun bir şey olmuyor.
Zira ben adamı öyle bir
Ya yorgunluk
Böyle biraz
darlarım ki darlaya darlaya
bağladıyız. Uykusuzluk. O da direnci
yani bir
Bir de senden bahsettim.
azaldıysa biraz kolay
Yeni bir ay gelecek
Olabilirdi ya.
etkiler ha?
dedim.
Göze etkiler mi yorgunluk?
Ya hepsi sahileden dedim. Seni çok merak ettiler.
Etkiler.
Gelsin bir tanışalım dediler. Bana bak Hüseyin.
Vücudun genel direncini de bitirir ya
yani
Maşallah senin zaten benim gibi.
bunlar.
İyi bakalım, eyvallah. Şu aynada bir kendimize bakalım o zaman.
Abi nasıl kendine bakar biliyor musun?
ben
Asla yaşlanmayan Hakan Peker.
ee, sen ben diyorum ya. Hı. Hiç bence bu değil. Arkadaşlar bence bunu aldım çünkü çok fazla şey veriyor. Aldım. Bir, iki, üç, dört,
Emekliye zam veriyorlar mı?
Yok.
altı, yedi, sekiz,
Niye hesaplıyorlar bunu?
C H P kendi kafasından
Herkese selamlar. Bugün Sivas merkezde Murat
on,
hesaplıyormuş.
Beycioğlu'nun yanındayım. Murat abi
Ki
on bir,
şehir merkezinde kendisi çok güzel yaşam alanı kurmuş.
sağdaki suçun öyle bir niyeti yok.
on,
Burada çocuklarla beraber yaşıyor. Çocuklar Kartallar. Hepsini birazdan göreceğiz, tanıyacaksınız.
on iki, on dört, on altı,
Ama öncelikle Murat abiden başlamak istiyorum.
Yani şu kadar olsun
Murat abi
on
diyecekmiş ama yapacak mı adam?
Hoş geldin Murat abi.
dört, on
Sivas merkezde
Adam harcı yirmi katına çıkaracakmış ya.
yirmi beş,
Çıkar bunu.
Ben çıkar çıkmadan e, iki bin lira bilet, üç
Yurt dışı. Çıkar.
yirmi altı, yirmi yedi,
bin lira harç. Bir de çıkacak diyorlar.
Ya e, onu alalım bence.
Olmuyormuş ki.
Ne ne oluyor?
Onlar sen onlardan akıllısın herhalde.
Bir ay içinde e, bir ay
yedi, yedi,
Hayır hayır. Bilet kesilirken
Hayır canım, rezervasyon iki üç gün önceden aldım ben.
sekiz, dört,
e, o işte fark çıkarsa orada tekrar ödeme
beş,
Ha, ha fark çıkarsa.
yapacakmışsın.
sekiz, sekiz,
Tamam, anladım.
Onlar da akıllı.
dokuz, on,
Sen
Tolga Yasa'dan mı getirecek eşeği?
he?
bir, iki, dört,
Tolga Yasa'yla getirecek. Eşeği de söylemişimdir belki de. Annemin hani şeyi var ya, engelli.
altı, üç, dört, altı, beş, sekiz,
Abim araba alacak şimdi, emekli oldu E Y T'den.
Hı hı.
beş, beş,
Aldığı para zaten yıllardır aynı yerde çalışıyor. Bir araba almıyor yani.
on bir, on bir, on iki,
Öyle eski ev alıyordu. Ne arabanın yanına yaklaşmıyor. Yarısı bile yapmıyor.
Ha.
on üç, on dört, on dört, on yedi,
Ki Clio gibi basit bir araba. Neyse şey yaptı. Onun var şimdi vasisi annemin bu arada.
Klasik evet.
Osman. Aha.
on dokuz,
Ondan sonra altı yüz elli bine mi ne düşmüş? Yalan olmasın.
altmış bir,
Yarısını da verdi. Şeye, galeriden sıfır araç. Alacak hala mahkemeden bir şey bekliyor herif.
altmış iki, altmış üç, altmış dört,
Olamadı yani. Alış, alış satış gerçekleşmedi.
Onaylanacak.
altmış beş, altmış altı,
Ama adamlara ayırması parayı verdi. Şimdi yasa getiriyorlar. Ee, on yıl satamıyorsun.
altmış
He.
Ondan sonra hadi tamam satmasın diye bir kural yok.
dokuz, yetmiş, yetmiş bir, yetmiş iki,
Bir de satarken Ö T V muafiyeti kalkıyor, Ö T V muafiyetini ödüyorsun.
yetmiş bir tane
T V muafiyetini ödüyorsun tekrar.
Aynen. Ne anladık biz bu işten?
mi?
Normal süresinde satsan bile öyle mi?
yetmiş bir tane
Evet.
Şey, tamam.
Yani şu an atıyorum Ö T V'yi almıyor.
kıyafet vermiş arkadaşlar.
Engelli aracı aldığın için, engelli için aldığın için.
Ne amaçladı?
Ee, engellinin vefasız olması ama öyle bir şey koymuşlar oraya.
Evet.
Ya zaten zor bir süreç yani.
Like teyzem panta.
Bakım şey, bakım parasını çektiler. Bir sürü bir sürü.
Evet.
Hep gerçekten orada kız diyordu ya az önce. E, kâr gelirlerden alıyorlar.
Arkadaşlar şöyle böyle
Her
Yani asgari ücret
al.
türlü o zaman.
hesabı yapıyor. Hane gelirinin, hanede bulunan kişi sayısını asgari ücretin bilmem kaçı bilmem nesi kadar geçemez diyor.
Evet.
Evin varsa, kirada bile değilse e, raiç gösteriyor
Şöyle masa altında yok. Kapadı. Şimdi ben kom bir kombin yapacağım.
falan böyle.
Ben bir kombin yapacağım.
Sürekli bir şey yapıyorlar el altından.
Arkadaşlar.
Ya ama işte bu halk ne olacak bu halk ya?
Hatta
Gerçekten gelirken de alırlar yani. Hani giderken alırlar, gelirken de alırlar.
bu kombinim benim favori kombinim.
Çünkü İstanbul Boğaz Köprüsü köprüler var ya.
Evet.
Favori kombinim.
Tek yön geçişte yani. Biz Avrupa'ya geçişte ama buradan Avrupa'ya geçişte paralıydı.
Şimdi
O hani bilinen bir şey.
böyle bir şey.
Köprü dönüşe de alıyor.
Bende bunlar vardı.
Onlar yaptı. Ben şok olmuştum.
Şimdi yüzümüz
Bir geçişte normalde geri geçersin tek ücrette. Şimdi hem geçiş hem dönüş geçiş.
yüzlerden bir şey vermediği için olsun.
Deli dumrul vergisi diyorlar ya ki. Her şeye vergi.
Hani makam meraklı satılacak?
Bahşişe vergi gelir mi ya bahşişe?
Gelir.
Neyse. Ha, bu olsun ya,
He?
Gelir.
modelleri
Az önce
Ee, öyle, öyle bir
güzel seçiyorum da.
İsmail Saymaz mı konuşuyordu? Benim gözüm kapalıydı.
öyle bir düzenleme de varmış. Ee, öyle
Ha.
Gözümü açamadım.
diyorlar.
Gelebilir yani.
Kıyafet vardı saçlarımda.
Eskiden şey aklınıza geçer miydi abi?
Saç bu olsun, tamam.
Restorana gittiğinde adisyona bahşiş koyuyorlar.
Şimdi kıyafeti sahip
Benim aklımdan geçmezdi.
bir sürü kıyafetim var.
Restoranda yemek yedik, akşam yemeği değil, öğlen yemeği.
Vay canına.
Sıradan bir restoran. Alışveriş merkezinde.
Ha, şeye e,
E onu nasıl beyan edecek?
Arkadaşlar güzel böyle bir
Nasıl,
sallıyorum işte
bakalım.
kaç lira verildiğini nereden bilecekler?
bin lira hesap tuttu sallıyorum.
Arkadaşlar çok olduğu için biraz zor.
iki yüz lira da şey bahşiş diye. Geliyor. bin iki yüz lira olarak geliyor hesap. İşte sordular bizimkiler.
Aha, onun içinde mi bahşiş geliyor?
Hayır.
Evet. bin lira mesela işte yediğin salatalar bilmem ne tuttu diyelim.
Hesabı.
Zorlanıyorum şu an arkadaşlar.
Bahşiş diye bir şey ver, şey mi var?
bin iki yüz geliyor. iki yüz lirası bahşiş.
Yani
Lokanta kesiyor yani.
Evet. Böyle bir şey düşünür müydük?
Allah Allah.
Düşünmezdik. Geldi. Sonra işte sorduk nasıl oldu. Çocuk dedi ki yani bizim bir şeyimiz yok. Bunu hani restoran koyuyor. Ondan da kesip bize veriyorlar dedi. Hani keşke onlara gitse de kesse
Allah.
tamam, bu güzel.
size geçse hani falan.
Yani böyle güzel gibi geliyor
Kesse de öyle bize gelmiyor.
Allah, ben daha hayatımda bir kere yemek almadım dışarıdan.
da daha sonra
Yani öğlen yemeği yemiştim.
Bilmiyorum, bilmiyorum yani. Şeyde yazıyor değil mi? Faturada bahşiş yazıyor.
Ya böyle Midpoint tarzı bir kafede bir arkadaşım veda ayrılıyordu. Veda için yemek yedik öğlen. Şimdi o diye bir kafe Midpoint'ler, Big Chef'ler var ya o tarz bir yerde. Ya evet evet hani geliyorlar ya
Yani fişte yazıyor değil mi?
Sen bakmıyorsun Hüseyin fişlere.
işte bir adisyon. Ya bizde bakmıyorsa Burcu baktı işte Burcu
Ya ben almadım ki hiç, ne bileyim.
Ha, sen fişlere bakmıyorsun.
dedi.
Yazıyor.
Fiş değil ya bu geçiyorlar ya ne denir hesap geçiyorlar orada yazıyor.
Yani ben bir şey
İşte tamam o fişte de yazıyor.
Bir şey yazamaz herhalde.
almadım şimdiye kadar. Dur bilmiyorum.
Ha fişte yazmıyor lan. Ben görüyorum yani şeyde. O demek o getiren fişlerde mi görüyorum?
ne kazanmışsın? Ben
Evet getiren.
Ha, görüyorum.
Sen de gördün değil mi?
Ha tabii canım görüyorum ben.
Bahşiş diye ben şok olmuştum. Daha Mayıs'ta oldu bu olay.
Tabii canım.
Bahşiş diye bir e, meblağ olur mu?
E, Hüseyin bir de ekstradan verir.
Ya onu verirsin, içinden gelir verirsin. Adama da yani öbür türlü zoraki bir bahşişlenme olayı olur.
Diretmek evet aynen. Ya onu ödemek zorundasın.
E, şeyde de İtalya'da da oturduğun zaman işte iki euro ödüyorsun ayaktayken.
Black olabilir.
Masa parası alıyor.
Masa parası alıyor.
Olabilir.
Bak ayakta alıp gidersen yok, oturursan iki euro.
Her şeyin fazla bu.
Ama o mantıklı.
Böyle sade sade.
Ya o mantıkla bizim emekliler gelir akşama oturur.
Aynı bu. Yani bu.
Ya yer e, şey vardır, adamlar.
Hayır bir de şey orada mağaza şey var
Evet, o, do o doğru ya. A
Olsun.
kirası diye bir gerçek var gerçekten. Çok ciddi rakamlar bunlar.
Evet, ben de
Onu ortak ediyor. Alıp gidersen
aslında emeklilere onu da yapacaksın. Bankta oturmak iki euro yapacaksın. Vallahi bunlar başka türlü adam olmazlar.
çok haklısın bak.
Ekmeğini keseceksin yani, ayakta gezip duracak.
Hayır bence şükür vergisi koyacaksın.
Abi ne almış? Bu kadar fazla şeyi doldurmuş hesabına ya.
Herkes herkes şey yapıyor.
Şükrediliyor ya hani ya tabii ki ona bak.
He, forma gidip serinlemeye çalışıyorlar.
Neye şükredersin? Ha.
As aslında alacaksın.
Şükredeceğin şey sağlığın olmalı yani. Şük her şeyde bir şükür şeyindeler. Şükürü şükür etmek için bir vergi koyacaklar oraya.
Ya
Arkadaşlar hesabını ne yapmışlar ya?
Onu da koysalar onu da alkışlarlar yani.
Her şey işte
Hadi
bakan özel uçakla şeye gitmiş, Umre'ye. İş adamları uçağıyla.
<clears throat> Tutku geç anneciğim.
ne ya?
Ulan istedikleri adam. Hiç utanmaları da yok ya. O, o patronlar onu boşuna mı yapıyor? Özel uçakla şeye gidiyor.
Ya tabii tabii.
Umre'ye gidiyor.
Arkadaşlar kombinimizi yaptık.
Bunlar var ya yandaşları belli başlı iş. Kimse bilmiyor. Altından metro girecek yeri yakın arkadaşlarına veriyor. Sonra oralar nasıl değerlendi? Adam hem konut yapıyor hem A V M yapıyor. Sonra hem perakende yok yatırımcı yandı. Perakende çok şey değil. iki bin on altıda bir yasa çıkartıyor yönetmelik. Ortak giderlere dağıtımı hesabı. Sonra duyuyoruz ki ona başka başka yükümlülükler daha ekliyor. Sonra bir duyuyoruz ki torunlar grubu var mesela Aziz Torun.
Evet.
Hiç yapmıyormuş öyle bir şey. Onların denetimine, onların şeyini, hesabını vermiyormuş kiracılara.
Evet. Tabii.
Biz böyle diğer yatırımcılar olarak
Hmm.
Tabii.
yabancı ve işte iyi Türk yatırımcıları. Hadi gidelim.
Hmm.
Tutku gel anneciğim.
Geliyorum. Arkadaşlar.
Şöyle senin gözünü iyileştirip de şu gün gör inşallah verir.
Arkadaşlar görüşürüz. Kanalıma abone olursanız like atarsanız
Tutku gel böyle otur. Seni alayım.
O, o, o yaptı.
çok seviyorum sizi.
<clears throat>